Fakat hadiseler böyle berraklığıyla, şeffaflığıyla ortaya çıkınca belki hakikaten onları görüyorsun yani. Mutlaka belki önceleri bazen böyle razı olmadığın şeyler oluyor olabilir. Fakat hakikaten arz ettiğim gibi, defaatle arz ettiğim gibi, yani bıraksalar beni, yani ne falan yere gitme, ne filan yere gitme, falan yerde efendim işte bir akademisyen olma, filan yerde şunu olma, falan yerde bunu olma, böyle insanın aklına gelebilir. Kıtmir'in aklına gelmiş midir, gelmemiş midir? Şu anda aklımda bir şey yok, bilemiyorum. Gelmiş olabilir. Kıtmir olduğundan dolayı. Evet. Fakat sonra bakıyorsunuz ki öyle bir çizgide Cenab-ı Hak sizin hayatınıza bir yön veriyor. Hazreti Pir bunu kendi hayatı adına da ifade ediyor. Hayatımıza öyle bir yön verilmiş ki bakıyorsunuz, o verdiği semereyi ancak öyle bir yön verilmişlik içinde verebilir yani.